Dünya Sağlık Örgütü COVID-19 hastalığından korunmak için dünyadaki bütün insanlara 3 şey öneriyor. Korunun diyor. Korunmak için ellerinizin hijyeni çok önemli. Çünkü bu hastalığı ellerimizle kapabiliriz. Ellerimizi sık sık sabunlu suyla en az 20 saniye sürece iyice ovuşturarak yıkamalıyız. Sabun ve suya ulaşamadığımız yerlerde alkol bazlı dezenfektanlarla temizlememiz lazım ellerimizi. İkincisi, direkt temasla bulaşabiliyor virüs. O yüzden insanlara en az, en fazla 1 metre mesafede durunuz. Aranızdaki mesafeyi koruyunuz. Kalabalık yerlere gitmeyiniz. Seyahatleriniz eğer çok çok hayati değilse bu dönem için seyahatlerinizi iptal ediniz diyor. İkincisi, Dünya Sağlık Örgütü'nün COVID-19 ile ilgili insanlara önerdiği ikinci şey ise başkalarını düşününüz. Eğer hastaysanız, öksürüyorsanız mutlaka maske takınız. Lütfen evinizden dışarıya çıkmayınız. Tıbbi yardım istemeniz gerekirse de Sağlık Bakanlığı'nın salgın ekibine 1102 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine başkalarını düşününüz ve koruyucu malzemeleri, yani maskeleri ve maske, eldiven ve dezenfektanları lütfen evinizde istiflemeyiniz. Unutmayınız ki COVID-19 olduğu kesinleşen hastalara bakması gereken hemşireler, doktorlar, sağlık çalışanları vardır. Ve onlar bu malzemeleri bulamazlarsa, onlar hasta olursa bizler de hasta oluruz. Üçüncü olarak Dünya Sağlık Örgütü COVID-19 için akıllı olunuz diyor. Yani ulaştığınız bilgileri güvenilir kaynaklardan seçiniz. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'nin ve Sağlık Bakanlığı'nın sitelerindeki bilgiler gayet güvenilirdir. Yine Türkçe bilgi arıyorsanız TC Sağlık Bakanlığı'nın sitelerindeki bilgiler de güvenilirdir. Dünyada da bizler de referans olarak Dünya Sağlık Örgütü ve CDC'nin bilgilerini çoğaltmaya, sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu dönem için sokaklarda dolaşmamız, kalabalıklar halinde bulunmamız hastalığın yayılma hızını arttıracağı için evimizde kalmamız çok önemli. Yaşlılar ve yaşı daha genç olmasına rağmen beraberinde kalp damar hastalığı, hipertansiyon, diyabet, böbrek hastalığı, son bir yıl içinde kemoterapi almış olan veya şu anda almakta olan kanser hastaları, bağışıklığı baskılanmış, bağışıklığını baskılayan tedaviler kullanan kişiler, nörolojik hastalığı olan, felç geçirmiş, Alzheimer olmuş hastalar gibi bir grup, yaşı daha genç olmasına rağmen Daha ağır geçirebiliyor. Biz kanser hastalarımızın tedavilerini daha az risk oluşturmak için daha uzun bir süreye yaymaya karar verdik bu dönemde ve onları birbirinden daha uzak tedavi ünitelerinde alıyoruz. Koltukları bir dolu bir boş şeklinde kullanıyoruz kemoterapi ünitemizde. İkiye bölmüş olduk böylece hastalarımızı. Yine polikliniklerimizde de hastalarımızın bulaş riskini azaltmak için çok acil durumları sadece şu anda karşılıyoruz. Mümkün olduğunca hastalarımıza cep telefonlarımızdan ya da online bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Lütfen evlerinizden çıkmayın, sizler risk grubusunuz. Bizlere ulaşıp yazdırmak istediğiniz ilaçlarınız varsa genç birisini ailenizden göndermeniz yeterlidir. Biz size yardımcı olacağız bu dönemde. İlaçlarınızı yazacağız, sizlere göndereceğiz. O yüzden sizler evinizde kalınız. Bizler sizin için hastanede çalışmaya devam ediyoruz. Lütfen sizler evlerinizde kalınız ve güvende kalınız.